Oda servisi. Uyumadın mı sen hala?
Ben uyuduğumda bana ne yapacaksınız tam olarak?
Serbest bırak, serbest bırak.
Anlatmayacak mısınız? Ben kabus görürken aslında hareket etmem. Gerçekten bağlamanıza gerek yok.
O yüzden bağlamıyorum. Elektroensefalogramda beyninden kaynaklanan ve ayak parmaklarında sinir hasarına neden olan bir anormallik tespit ettik. Şimdi halledeceğiz, merak etme. Sakin, sakin, sakin. Bir şey yok. Dur bakalım.
Durun lütfen, ne yapıyorsunuz?
Sabit. Sabit tut bakalım. Evet. Ne yapıyorum? Tedavi etmeye çalışıyorum.
Annem nerede? Annemi babamı görmek istiyorum.
Annenle babanın haberi var operasyondan, hiç merak etme.
Ne operasyonu? Lütfen onları görmek istiyorum.
Sakin, sakin, sakin. Anneyi babayı unutuyoruz. Hadi bakalım erkek adam. Sakin. Yalnız biraz acıyacak, şimdiden söylüyorum, tamam mı? Kusura bakma. Evet, derin nefes. Derin nefes. Evet. Sakin, sabit tut ayağını. Evet, başlıyorum şimdi. Sabit tut. Sabit tut ayağını. Bak diğer parmaklar da gidecek. Sabit tut. Evet, kesin.
Şu an kabus görüyor. Baksanıza.
İşte gece terörü diye buna derim ben.
Hayatımı kurtardınız doktor bey. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Dizi izliyorum. Sen ne yapıyorsun asıl bu saatte burada?
Spordan geldim, üzerimi değiştireceğim. Niye hesap veriyorum sana yahu? Çıkar mısın lütfen odamdan?
Reklam arasına girsin. Çıkarım.
Ateş, üzerimi değiştireceğim diyorum. Çıkar mısın lütfen?
Bak o zaman hiç çıkmam. Ya git evinde değiştir üstünü.
Ya eve uğramadan gideceğim. Acelem var. Ne açıklama yapıyorum. Hadi çık.
Randevu mandevu mu var yoksa?
Sana ne? Hı? Ayrıca sen niye o sevgili evinde değilsin? Televizyonu falan mı bozuk ha?
Hastam var, hasta. Allah Allah, inandıramıyoruz kimseyi. Tamam sen soyun, ben televizyona bakıyorum. Sana demedim Memoli, söyle. Çıktı mı sonuçlar? Tamam geliyorum.
Ne sonucu? Kafana göre ne çektiriyorsun yine? Ayrıca bugün polikliniğe de uğramamışsın.
Poliklinikte poliklinik.
Yarın poliklinikte ol.
Hocam kan sayımı, BT, MR, biyokimya tetkikleri, akciğer filmi her şeyi yaptık. Her şey normal. Yani belirtileri açıklayacak hiçbir şey yok.
Uyku testi de bir sonuç vermedi.
Tamam. Varsayımlara başlayalım o zaman. MR'a iyi bakın. Bir şey görüyor musunuz? İyi bakın.
Ak maddede lezyon yok. Yapısal anormallik yok.
Tümör kütlesi izlenmiyor.
İyi bakın. Çocuk 16 yaşında. Cillop gibi bir beyninin olması lazım. En ufak bir şey bile anomali sayılır.
Menenjiyel kontrastlanma. Viral menenjit.
Bravo. Ne yaptığını anladınız mı? Nörolojik bir ipucu yakaladı ve üzerine gitti.
MR'da menenjit olabileceğine dair hiçbir belirti yok.
Yok tabii. Zaten o da tamamen kafadan salladı. Benim MR'da nörolojik bir ipucu yakaladığımı gördü ve üzerine gitti. Bir tahminde bulundu. Yanıldı ama denedi. Hadi bakalım. Çalıştırın saksıları. Siz de deneyin.
Hocam peki hangi ipucundan bahsediyoruz burada? Yani bir söyleseniz ne bulduğunuzu.
Oo, her şeyi ben söylersem olur mu canım o zaman? İyiymiş ya. Tamam tamam hadi ağlamayın. Bir ipucu veriyorum. Hazır mısınız? Korpus kallozuma yakından bakın.
İyi görünüyor.
İyi o zaman Allah iyilik versin. Ne yapalım? Dağılalım evlere gidelim ha. Olur mu? Aynı yere mi bakıyoruz biz? İyi bakın bakalım. Beynin lobları arasında 200 milyon sinir bağlantısı var. Bu ne demek? Beynin sağ ve sol yarısı arasında koskoca bir boğaz köprüsü var demek. Hadi. Güzel bakın.
Şurada bir yaylanma var.
Nerede?
Şurada hocam. Korpus kallozumun üst kısmında. Yukarı yaylanma.
Bravo.
Aferin be. Bu sefer gerçekten gördün mü yoksa yine sallıyor musun?
Sallıyorum.
Hadi be. Çok yaklaşmıştım bu sefer. Yaylanma maylanma. Neredeyse tutturuyordun.
Hocam MR'da hareket ettiği için yaylanma gibi gözüküyor olabilir.
Oo, kıskandın mı yoksa Memoli? Ha? Emre bildi diye.
Hocam ne alakası var? Kimse MR çekilirken hareketsiz kalamaz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ha kimse beyin gücüyle de beynini yerinden oynatamaz herhalde, öyle değil mi? Bir şey onu itiyor ki yukarı yaylanıyor.
Yukarı yaylanma varsa tümör olabilir.
Tümör görüyor musunuz?
Hayır ama ben yukarı yaylanma da göremiyorum.
Tümör değil. Sadece basınca neden olan bir blokaj var. Şimdi gece terörü yaşıyor. Yakında gözlerinden kan gelecek. Radyonükleotit sisternografi çektirin. Blokaj olduğuna eminim.
Hocam, şu bahis.
Allah aşkına şimdi etik metik bana vaaz vermeye kalkma lütfen.
Ha yok. Ben de katılmak istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bence ailesi gerçek ailesi. Çocukları için ne kadar endişelendiklerini gördüm. Eminim.
Diyorsun.
Hı hı.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.